Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Dün akşam biliyorsunuz Hakan Fidan, Ekonomi Bakanı Ekonomiden sorumlu Cumhurbaşkanı Erdoğan Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Ticaret Bakanı Ömer Bolat bir araya gelmişlerdi ve Hakan Fidan bir açıklama yapmıştı. Bazı yaptırımlar veya bazı kararlar olacak İsrail'e diye. Şimdi o karar geldi. Ticaret Bakanlığı'nın sayfasından okuyoruz. İsrail'e ihracat kısıtlaması. Açıklamaya şöyle bir bakalım. İsrail'in 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana 6 ay aşkın süredir Gazze şeridinde yürüttüğü ve ayrım gözetmeden masum Filistin halkına ve sivil yerleşim yerlerine topyekün katliamda hayatını kaybeden Filistinli kardeşlerimizin sayısı 33 bine, yaralı sayısı 100 binin üzerindedir diyor. Çok sayıda kadın ve çocuklar, bu hayatını kaybedenlerin çoğu çocuk ve kadın. Gazze şeridi yerle bir oldu ve büyük bir yıkıma uğradı diyor. Türkiye 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana çatışmanın durdurulması, insani kayıp ve fiziki yıkımın engellenmesi, önce kalıcı ateşkes ve diplomatik çözüm arayışlarına hakim olması için ve Gazze'nin yeniden imarı amacıyla gerek taraflar nezdinde gerekse uluslararası arenada İslam dünyası bünyesinde siyasi ve diplomatik çalışmaları en üst seviyeye yaptı diyor. Türkiye, İsrail'in saldırıları başladıktan sonra Gazze'ye ve Gazze halkının yardımına koşarak başta gıda, sağlık, tıbbi yardım ve binlerce hasta tahliyesi olmak üzere gemilerle ve uçaklarla on binlerce ton yardım ulaştırmış ve bu alanda dünyada en önde gelen iki ülkeden biri konumunda olmuştur diyor. Bununla beraber İsrail uluslararası arenada hukuku alenen çiğnemeye devam etmekte. Uluslararası camianın sayısız siyasi, hukuki ateşkes ve kesintisiz insani yardım sağlama çabasını yok saymaktadır diyor. Ve İsrail'le bugüne kadar uluslararası hukukun ve düzenin temel yapı taşları olan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Birleşmiş Milletler Kurulu ve Birleşmiş Milletleri İnsan Hakları Konseyi ve Uluslararası Adalet Divanı'nın bu yönde atmış oldukları hiçbir kararı maalesef uygulamamıştır diyor. Bu kapsamda o kararların ilgili maddeleri yazıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, İnsan Hakları Konseyi ve Adalet Divanı ile Genel Kurul'un aldıkları kararlar var değerli izleyiciler. Bunu da söyleyelim. Ve bu anlamda Türkiye diyor 9 Nisan 2024 yani Arife günü itibariyle ekte belirtilen ürün grupları altında yer alan ürünlerin İsrail'in ihracatlarına kısıtlama kararı almış bulunmaktadır diyor. Bu karar İsrail uluslararası hukuktan kaynaklanan yükümlülükleri çerçevesinde Gazze'de derhal ateşkes ilan edene ve Gazze şeridinde yeterli kadar miktarda ve kesintisiz insani yardım akışına izin vereceği kadar yürürlükte kalacaktır diyor değerli izleyiciler. Onlarda neler var bakalım. İsrail'e ihracat kısıtlaması olan ürünler hemen okuyalım. Alüminyum profiller, alüminyum teller, boya, bakır profiller, çelik filmişan, çelik kaplar, çelik kuleler, çelik profiller, demir çelik teller, Ekskavatör, elektrik kabloları, elektrik panoları, fayans, halat ve kablolar, hırdavat ürünleri, hidrolik yağlar diyor. Yine inşaat demiri, inşaat makineleri, inşaat yalıtım malzemeleri, inşaatta kullanılan camlar, kimyasal bileşikler, kimyasal gübreler, kovalar, kepçeler, kürekler, kıskaçlar, kancalar, kükürt, madeni yağ, makaralı zincir, mermer, metal işleme makineleri, metallerin işlemesinde kullanılan kimyasallar, mineral gübreler, motor yağları, paletler, sandviç paneller, plastik borular, solvent boyalar, testere makineleri, tuğlalar, uçak benzini ve jet yakıtı, vernik, vinç, yapıştırıcılar, tutkallar ve yassı çelik ürünleri dahil hepsini Türkiye askıya aldı. Değerli izleyiciler, bu kararın gerekçeleri gerekleri Ticaret Bakanlığı tarafından yürütülecektir diyor. Türkiye ihracat kısıtlamasına gitti değerli izleyiciler. Tam 54 ürün var burada. İhracata kısıtlaması öngörülen ürün grupları demir çelikten çelik köprü aksamına, alüminyum telden kimyasal bileşiklere, kovadan madeni yağlara, uçak benzininden verniklere kadar, yassı çelik ürünlerine kadar geniş bir yelpazede Türkiye bir kısıtlamaya gittiğini açıklayalım.